Kripto Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Flockerz projesinden bahsedeceğim. Flockerz arkadaşlar ön satışı çok daha yeni başlamış olan bir proje ve şu an en ucuz aşamalardan bir tanesinde satılıyor. Eğer almak istiyorsanız şu an çok hızlı bir şekilde alırsanız sizler için çok daha ucuza gelecektir. Öncelikle bunları size bilgilendirmem gerekiyor. Şimdi bu Flockerz projesi nedir ne değildir bununla alakalı detaylara hemen gireyim. Öncelikle arkadaşlar Flockerz bir meme coin projesi fakat farklı bir meme coin projesi, Vote to Earn sistemine sahip olan bir proje. Yani oy verdikçe para kazanacağınız bir sistem var. Bu sistemin altında yatan sebep ise arkadaşlar merkeziyetsizlik. Diyorlar ki biz merkeziyetsizliğin geleceği haline gelmek istiyoruz ve kullanıcıları da teşvik etmek amacıyla, çünkü projelerde her ne kadar bir DAO mekanizması olsa da çok da insanlar girip oy kullanmıyor. Sadece tokenlarını tutuyorlar vesaire vesaire. Ama Flockerz diyor ki bizim bir Flocktopya'mız olacak ve insanlar buraya gelip oy kullandıkça ve projenin gidişatına yön verdikçe bununla alakalı da para kazanacaklar, token kazanacaklar. Bu yüzden de Vote to Earn mekanizmasını getirmişler arkadaşlar. Bence de oldukça mantıklı bir sistem. Peki buraya nasıl oy verebiliyorsunuz? Buraya oy vermek için arkadaşlar elinizde Flock token olması gerekiyor. An itibariyle bir Flock token'ın fiyatı 0.0057 dolar. Buradaki bu fiyatlar şuradaki geri sayım bittikçe kademe kademe artıyor. <clears throat> Zaten bakarsınız arkadaşlar sadece 530 bin dolarlık bir para toplanmış. Çok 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 erken bir aşama. İlerleyen zamanlarda bu projenin 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon dolar civarında bir paralara ulaşabileceğini göreceğiz. Ve ne kadar erken alırsanız arkadaşlar şuradaki rakamlar bizler için o kadar ucuz oluyor. Yani şu an 57 ise belki bundan bir ay, 1,5 ay sonra 70-75 olabilir. O yüzden erkenden almak her zaman daha mantıklı. Peki nasıl alabiliriz diye soruyorsanız ilk önce arkadaşlar gelip buraya Connect Wallet deyip buradan MetaMask cüzdanınızı veya diğer cüzdanlarınızı da seçebilirsiniz. Cüzdanınızı buraya bağladıktan sonra gelip arkadaşlar bakın burada Ethereum ve USDT var ya da kredi kartı da alabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Ethereum ağından Ethereum veya USDT ile alabilirsiniz. Ya da ben Binance Smart Chain ağına geçeceğim, daha az fee vermek istiyorum, ağ ücretleri bana çok pahalı geliyor diyorsanız elinizdeki BNB ile veya USDT ile de alabiliyorsunuz. Diyelim burada arkadaşlar 100 dolarlık bir alım yapmak istediğiniz zaman sizlere kaç adet coin vereceğini burada gösteriyor. Sizler burada bu şekilde alımlarınızı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Peki ben burada alımımı yaptım. Hemen gelip benim cüzdanımda görünecek mi o para? Hayır arkadaşlar, hemen görünmüyor. Buradaki bu ön satış bitecek. Ön satış bittiği zaman burada bir claim penceresi açılacak. Sizler de gelip oradan almış olduğunuz tokenları cüzdanınıza çekeceksiniz. Peki bu ne zaman olacak derseniz buradaki bu ön satış bittiği zaman oluyor. Ön satışın bitiş tarihlerini vesaire de takip etmek için kendilerinin Twitter ve Telegram sayfaları var arkadaşlar. Direkt olarak buraya girip buradan bütün detayları takip edebiliyorsunuz. Yeni haberleri öğrenebiliyorsunuz. Yeni kampanyaları vesaire tek tek gelip bakabiliyorsunuz. Genel olarak sistemi bu şekilde çalışıyor. Bir de arkadaşlar roadmap'ine girip bir bakalım isterseniz, daha sonra tokenomics'ine de gireceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar proje 3 adıma ayrılmış. Birinci adımda Bütün denetimlerini vesaire gerçekleştirmişler ve güvenilir bir proje olduğunu bizlere kanıtlamak için de zaten burada kendileri de paylaşmışlar arkadaşlar. Bakın burada iki tane denetim raporu var. Onları da inceleyebiliyorsunuz. İkinci olarak pre-sale yani ön satış başlamış. Şu an tam olarak bu aşamadayız. Daha sonra da arkadaşlar bir marketing kampanyası başlıyor. Birçok farklı influencer olsun, işte haber kanalı olsun, YouTube kanalı olsun, Twitter olsun vesaire birçok influencer'a projenin tanıtımı ve marketingi yapılarak insanlara ulaştırılmaya çalışacak. Daha sonra ikinci aşama var. İkinci aşamada da tüm işte topluluk büyütülmesi vesaire gerekli olan işlemler yapılıyor. Daha sonra arkadaşlar Flock'un Ethereum ağında yavaş yavaş ortaya çıktığını bizlerle beraber göreceğiz. Üçüncü ve son aşaması ise token listelemesi. Bazı global borsalarda vesaire Flock token'ın ortaya çıktığını ve public listeleme şeklinde bizlere açık olduğunu göreceğiz. Ve burada ön satışta alan insanlar da almış oldukları tokenları 3x, 5x, 20x belki 30x'e bile satabilir. Özellikle piyasalar yükselirse ve proje gerekli bir hype sağlarsa. Erken aşamada bu tarz projelere yatırım yapmanın bir riski var tabii ki de. Ama bunun karşılığında çok da güzel ödülleri de olabiliyor bazen. Onu da unutmamamız gerekiyor. Evet, gelelim arkadaşlar bir de tokenomics kısmına. Bu projenin toplam arzının 12 milyar adet olduğunu söyleyebilirim. 12 milyar adetlik toplam arzın %10'luk kısmı borsalara ayrılmış. %20'lik kısmı Early Bird için ayrılmış. %20'lik kısmı Bird Call dediğimiz marketing için ayrılmış arkadaşlar. %25'lik kısmı hazine için ayrılmış. Geri kalan %25'lik kısım da arkadaşlar token breeding için ayrılmış. Bu da staking ödülleri vesaire yapıyor. Bu arada staking oldukça önemli. Onu da sizlere göstermem gerekiyor. Eğer buradan bir token alırsanız almış olduğunuz tokenları kesinlikle stake'e koyun. Çünkü uzun bir süre boyunca bazen arkadaşlar sizlere yüksek miktarda ödüller kazandırabiliyor. Ve sizler de %3400'lük bir oranla inanılmaz güzel ödül kazanabilirsiniz. O yüzden elinizde bir token varsa bunu stake'e koymanız ve ön satışa kadar bunu biriktirmeniz sizler için bence daha faydalı olacaktır. Genel olarak arkadaşlar bütün projenin detayları bu şekilde. Eğer arkadaşlar sizler de bu projeyi almak istiyorsanız açıklamada projenin linki olacak. Oraya tıklayarak sizler de ekstra ödül olarak kazanabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizlere bu tarz fırsatları ve yeni yeni içerikleri her zaman paylaşmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.